Evinizin içerisinde bakabilirsiniz. Sonra götürse büyüdükçe.
Geleneksel tarımsal üretimi desteklemek ve sürdürülebilir kırsal kalkınmayı sağlamak amacıyla Muğla Büyükşehir Belediyesi ipek böcekçiliğini yeniden canlandırmak için ilçelerde eğitimler vermeye başladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi Marmaris'in Çamlı Mahallesi'nde bölge sakinlerine ipek böcekçiliği eğitimi verdi. Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi tarafından verilen eğitimlere mahalle sakinleri ve Güç Birliği Kooperatifi Başkanı Fatih Öztürk'le Marmaris Kadın Girişimcileri Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesi Sema Yörük katıldı. Bölgede ipek böcekçiliği yetiştiriciliğini desteklemek adına Marmaris Çamlı Mahallesi'ndeki eğitimlerin yanı sıra Muğla genelinde hayata geçirilen ipek böcekçiliği yetiştiriciliğini destekleme projesi kapsamında da Seydikemer ilçesi Çobanlar Mahallesi'nde bulunan on beş dekarlık tarım arazisine üç bin üç yüz adet dut fidanı dikildi. Seydikemer ilçesi Çobanlar Mahallesi'ne ve Menteşe ilçesi Bayır Mahallesi'ne yüz metrekarelik ipek böceği besleme çadırı desteği yapıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ipek böcekçiliği projelerinde kullanılmak üzere dut fidanlarını Bahçeyaka Akıllı Tarım Çiftliği'nde üretiyor. Üreticilere ücretsiz olarak dağıtılan dut fidanlarıyla bölgede ipek böcekçiliğinin kapasitesinin artırılması hedefleniyor. iki bin yirmi üç yılında Muğla genelinde toplam yetmiş yedi üreticiye iki yüz beş kutu ipek böceği dağıtımı gerçekleştirildi. Bir kutu ipek böceğinden sezon boyunca yaklaşık otuz beş kırk kilogram yaş koza elde edilirken, yaş kozaların alım garantisi ise Koza Birlik Tarımsal Kalkınma Kooperatifi tarafından sağlanıyor. Muğla Güç Birliği Kooperatifi Başkanı Fatih Öztürk ise bölge halkının projeye hevesle yaklaştığını belirtti. Öztürk şöyle konuştu.
Tarımsal Daire Başkanlığı ile biz zaten Kooperatif Güç Birliği olarak sık sık bir araya geliyoruz. Bu konularla ilgili ne yapabiliriz olayını görüşüyoruz. E tabii bu konuda da Büyükşehir Belediye Başkanımızın emirleri doğrultusunda bize gelenler de var. Bizim onlara ilettiklerimiz de var. O konuda Tarımsal Daire Başkanı'na önce bir teşekkür ederim. Şimdi bugünkü konumuz burada ipek böcekçiliği yapabilir miyiz? Çamlıköy'ünde bu iş olur mu? E, muhtarımız da bu konuda ilgili bir müracaatı olmuş. Böyle bir değerlendirme toplantısı yapıldı. E bu toplantıda biz hep şunu biliyoruz. Bizim büyüklerimiz işte ipek böceğini biz yapıyorduk. İşte koynumuzda besliyorduk, odamızın birinde yapıyorduk hesabıyla. Geçmişten böyle bir kulak dolgunluğumuz var zaten. Bugün gelen arkadaşlar da bu konuda bize yeterli bilgileri verdiler. İnşallah ileriki zamanlarda böyle bir aktiviteler değişir, gelişir. Hem Muğla'mıza katkısı olur. Artı destekler var bu konuyla alakalı. İşte görevli arkadaşların attığı dut fidanı desteği olabilecek, çadır desteği olabilecek. Yani bu konuda da Büyükşehir'e teşekkür ederiz. Çünkü yapılacak olan her şeyde bizden bir adım öndeler. Biz onları takip ediyoruz. Hani biz fikri söylüyoruz ama o zaten fikir düşünülmüş vaziyette bize geliyor. Bu da bizi memnun ediyor. İnşallah bu şekilde bir başlangıç yaparız. İleriki zamanlarda büyüyerek devam eder.
Marmaris Kadın Girişimcileri Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesi Sema Yörük şöyle söyledi.
Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen ipek böcekçiliği ile olan eğitim çok yararlı. Buradaki yaşayanlar için de yararlı olacağını düşünüyorum.
Çamlı Mahallesi Muhtarı Kenan Öztürk, verilen eğitimin son derece verimli geçtiğini belirterek şunları söyledi.
Başarılı bir eğitim oldu. Vatandaşlarımız da toplandı, ilgi gösterdiler. İpek böcekçiliğine ilgili köyümüzde zaten Daha önce bizim analarımız, atalarımız, dedelerimiz bu işi yapmışlar. Bu işi tekrar geliştirmek istiyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de destekleriyle bu işi başaracağız inşallah. Ümit ediyorum. Destek de güzeldi. Ee, müdürlerim de çok iyi destek verdiler. Bizi çok iyi bilgilendirdiler. Büyükşehirimizin desteğiyle bu işleri başaracağız. Bugün gördüğüm ilgi alakaya göre gerçekten aşırı bir ilgi olacağını düşünüyorum. Ee, bizim burada zaten dut ağacı sıkıntımız yok. İpek böcekçiliği sıkıntı olmayacak ve geliştireceğiz bu işi. Geliştireceğiz köyümüzde. Zamanında çileği nasıl geliştirdiysek köyümüzde bir numara yaptıysak bu bölgede ipek böcekçiliği de Çamlı Köyü'nde bir numara olacak diye düşünüyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi'nde görevli Ziraat Mühendisi Serkan Yılmaz, projenin önemine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal anlamda birçok faaliyet yürütmekteyiz. Yani hayvansal ve bitkisel üretimde muhtelif zamanlarda üreticilerimize doğrudan eğitimlere bağlı olarak destek vermekteyiz. Bu çok kapsamlı bir faaliyet. Marmaris Çamlı Köyü'nde bugünkü verdiğimiz eğitimin içeriği tabii hayvansal üretimde bir alt program, yani ipek böceği yetiştiriciliği. E, bu projemiz şöyle başladı. Bu ipek böceği yetiştiriciliği bölgemizde kadimden gelen bir kültür esasında. Biz bunu iyileştirmek adına neler yapılabilirizin peşine düştük. E, dolayısıyla e, bu bölgede bulunan halkımız hani bu temel bilgileri e, genç nesil unutmaya başlamış. Bu gerçekleri onlara anlatmak gerekiyor öncelikle. Ve bölgenin potansiyellerinin araştırılması gerekiyor. Yani ipek böcekçiliği yapan bir üreticinin elinde muhakkak ki bir dut fidanının olması gerekiyor. Çünkü böceğin tek besin kaynağı bu. Dolayısıyla bu bitkinin varlık durumuna göre yetiştiriciliğini yapacağı e, bitkinin de böceğin de sayısını belirlemesi burada etken olacaktır. Olumlu bir iletişim geçti burada. Önümüzdeki süreçte umarım ki bu kısa süreli döngüde, yani çünkü ipek böceği yetiştirici kırk beş günlük bir döngü. O da erken ilkbaharda başlayan bir süreç. Muhtemelen üreticilerimiz bu işe girdiği zaman kısa vadede bol kazançlar elde edecektir diye öngörüyoruz tabii. Başta da dediğim gibi ipek böceğinin ana besin kaynağı dut yaprağı. E biz belediyemizin kendi bünyesinde bulunan alanlarda bu bitkinin yetiştiriciliğini yapıyoruz. E bu sayede ücretsiz bir şekilde ipek böceği yetiştiriciliği yapmayı talep eden üreticilerimize ücretsiz bir şekilde bu fidanları verebiliyoruz.
Evinizin içerisinde bakabilirsiniz.